E C A P videosu çekeceğiz. E C A P videosu e, için bize e, iki tane hesap gerekiyor. Biri erkek, diğeri istediğiniz yapabilirsiniz. E, sorun değil. E, işte gördüğünüz gibi biri erkek, altı level olmalı. Ama parayı ben yanlışlıkla yazdım ama en önemlisi altı level olmalı. E, ben birini kız birini erkek yaptım. Kız hesapta hem para hem altı level olmalı. İkisi de olmalı. E, şimdi ne yapıyoruz? E, erkek hesapta e, şimdi buradan E C A P'ı bulacağım ve onu istek listeme ekleyeceğim. Nasıl eklenebilirsin biliyorsunuz zaten. Bilmeyenler için ama anlatacağım. İsterseniz videoyu ileri çekebilirsiniz. Ben bilmeyenler için anlatacağım. Böyle göstereceğim. Şimdi ben buradan işte E C A P. Şimdi ben bunun rengini değiştireceğim. Ne, ismi Energized. Neden E C A P deniyor çok merak ediyorum. Her neyse. Ben de siyah var, beyaz var, kırmızı var. Bir de gri olsun o zaman. Neyse. Evet. Ben rengini değiştiriyorum şimdi E C A P'ın. Sonra arkadaşlar işte bir dakika yanlış. Ben göstereyim. Evet, istediğiniz gibi rengini yapıyoruz. İsterseniz istek listemize E C A P'ın her rengini ekleyebilirsiniz. Sadece eklemiyoruz. Yani ekleyebilir, e, yapıyoruz yani öylece. Şimdi ben Charles'ı açıyorum. E, durduracağım videoyu çünkü uzun sürüyor. Charles açıldı arkadaşlar. Şimdi hızlıca ben yapayım ama anlatabilirim. Şimdi buradan e, Breakpoint açıyorum ve Weapon'a tıklıyorum. Burada kenarda sarı şeye. Ve buradan ok çıkacak. Oku aşağı indirerek Expert deyip aşağı indiriyoruz. Sonra Edit Response ve aşağıda A M F diyoruz. Ve altta e, Membership Team Update var. E, ben iki bin on altı iki bin on beş yapmayı seviyorum. O, o zaman kolay olur benim için yani. E, iki bin on beş ve Expert diyoruz. The Weapon diyoruz. Yani Weapon. Çabucak ben bunu bir istek listeme ekleyeyim. Hepsini ekle. Ve iki tane ekleyebilirsiniz. Mesela bakın. Bir dakika bu gitsin.
Şimdi buradan yeniden ben rengini değiştirebilirim mesela, bir dakika. Arkadaşlar uzatmıyorum ve videomu çekmeye devam ediyor. Yani ekranın rengini değiştirebilirsiniz. Şimdi buradan ben diğer hesapta, yani kız hesaba giriyorum ve e, ben bunu zaten arkadaşlık arkadaş yapmıştım. Zaten yapılmış, yani şart değil arkadaş olmaları. Şimdi profilinde istek listesine bakıyorum ve o, veriyorum işte. O sırada da bize Charles gerekli olacak. İşte bir dakika. Burada işte E-CAP var. Görüyorsunuz. Bu nasıl oluyoruz? Şimdi göstereceğim ayrıntılı bir şekilde. Ee, bunu yapmak için biz e, Charles'i açıyorum. Bir dakika, benim şimdi. Evet. Ee, ve buradan breakpoint ve recording'i açıyorum. Yani bununla açıyorum. E, istek listesini tekrar basıyorum. Ve bu da çıkıyor. Sonra ben bunu yine X kaydedeceğim. Aşağı indireceğim. Ve burada items var. Items'e tıklıyoruz ve tekrar zaten çıkıyor. Burada aktör var. İkinci burada. Onu ben bir yapıyoruz. Her yapıyoruz. Bir yapıyorsunuz. Sonra X deyip çıkıyorsunuz. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Veri basınca veriliyor arkadaşlar. Şimdi bakın verildi. İşte gönderildi yani. Sonra e, asıl istediğiniz hangi e-cap'ı hangi hesaba göndermek istiyorsanız ona e, gönderiyorsunuz yani. Asıl sıra bunun videonun önemi bunda arkadaşlar. Yani şimdi ben ilk önce hediyeyi bir açayım. Kendime göndereceğim ben. Evet. Şimdi ben e, buradan arkadaşlar hediye açtım. Şimdi e, arkadaş arama yerinde kendi kimi göndermek istiyorsanız onun ismini yazacaksınız ama Charles'te breakpoint açık, recording kapalı kalmalı. Şimdi ben bunu kapatayım. Ee, burada ismini yazayım.
Ayda bu nasıl?
Evet. Sonra arıyorum ve e, şimdi Breakpoint'i açıp kendi e, hesabımızı tıklıyoruz. Yani profile tıkladığımız zaman bu gelecek. Şimdi bu bitsin. Evet, e, burada X-Guard diyoruz. Ve burada bize böyle bir şey gelecek. Gelecek yani. Burada e, skin S W F var. Bunu biz female skin, male skin yapıyoruz ve eğer V I P'seniz hiçbir şey yapmayın.
Bu ne ya?
V I P değilseniz burada e, membership team update var.
Bezdim ya.
İşte orada biz buradan şimdi ben iki bin on altı yazıyorum ve X-Guard diyorum. Sonra e, gördüğünüz gibi V I P oldu. Şimdi ben buna hediye gönderiyorum. E, ses geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi buradan bir hediye ver.
Ee, bu ne ya?
Tıklıyorum ve buradan veriyorum hediyeyi. Bunu veriyoruz.
Şey, Afiyet olsun.
Evet, işte verildi arkadaşlar. E, videomuz bu kadar. Uzun sürdüyse özür dilerim. Ve e, başka anlamadıysanız eğer yorumlarda yazarsınız çok sevinirim. Çünkü yeniden çekebilirim.
Ben burayı göstersen.
Hoşça kalın arkadaşlar.